Dallarla örtelim yeşil.
Olur olur.
Gel onu.
Şimdilik.
Özkan Çetin, Susurluk Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürüyüm. Bulunduğumuz mevki Susurluk Çataldağ Göleti mevki. Burada kamping için güzel alanlar var. Susurluk Belediyesi olarak biz de e, kamp yapmak isteyenlere böyle yöreyi tanıtıcı mihmandarlar eşliğinde gelip burada yardımcı oluruz. Belediyemiz personelinden de burada aktif olarak, profesyonel olarak kamp yapan insanlar var. Onlarla da her türlü desteği veririz.
Merhabalar, adım Ali Kadir, soyadım Akyüz. Susurluk'ta yaşıyorum, veteriner hekimim. Ee, Çataldağ'da genelde kamping, offroad bu tarz aktivitelerle ilgileniyoruz. Ee, görmüş olduğunuz Çataldağ'da e, göletimizde güzel kamping alanlarımız var. Offroad araçları için uygun, e, güzel doğası, temiz havasıyla Susurluk'ta bulunuyoruz. Susurluk Offroad Kulübü, Susof adı altında bir kulübümüz var. E, on altıya yakın offroad aracımız var. İşte bu tarz şeylerde hem doğa gezileri hem de ön geçtiğimiz kışta yolda kalan araçlarımızı kurtarmıştık. Bu tarz destekli çalışmalar da yapıyoruz.
Manevra yapıyorlar.